Yıllarca çalışıp para biriktirdi. Dünya turu yapmaktı tek hayali. Ama bin bir emekle oluşturduğu karavanın anahtarını kapının üzerinde unutunca birikimi uçup gitti.
Tam olarak şuradaydı. Buradan aldığı gibi zaten bağırmamla hızla çekip kapıyı yüzüme kapatıp kaçtı.
Kendini bildi bileli dünya seyahati yapmak istiyordu. Önce bir karavan, ardından seyahat için gereken elektronik malzemeleri satın aldı. Ancak hırsız 5 saniye içinde tüm hayallerini çaldı.
Şöyle kalkar kalkmaz sadece kafasını gördüm, şok oldum. Sonra oradan bağırmamla buradan kalkıp oraya doğru fırlamamla adamın çantamı çekip kaçması bir oldu. Ve tüm emeklerim 70-80 bin TL'ye yakın elektronik malzemem vardı çantada. Hepsi de yalan oldu.
Olay Gaziantep Şahinbey'de yaşandı. Musa Toprakçı karavanının anahtarını kapıda takılı unuttu. Bu durumu fark eden hırsız karavanın kapısını hızla açıp içerideki 80 bin liralık teknik malzeme bulunan çantayı alıp kaçtı.
Sırt çantamın içerisine drone çekimleri yapmaktaydım. GoPro 360 kameram vardı. İşimi görebilecek üst seviyede aldığım ekipmanlarımın tamamı çalındı. 3'ü 55 sularında tam burada yatarken kapının açıldığını duydum. Ve karavanda yaşadığım için tetikteydim sürekli. Kapı açıldığında gözümü ovaladım ve kapıya doğru baktım. Ya dedim acaba arkadaşlar şaka falan mı yapıyor? Acaba dedim rüya mı görüyorum? Birkaç ay içerisinde tam dünya turuna çıkacakken maalesef tüm elektronik ekipmanlarımın bulunduğu çantamı hırsız gördüğünüz gibi bu karavanımdan çaldı.
Polis güvenlik kamerasının kaydettiği hırsızın peşinde.
Şöyle burada kendim taktığım kameram vardı. Yani görüntüsü belli olmasına rağmen, kameraya rağmen çok rahat bir şekilde kendi karavanıymış gibi aldırış etmeden alıp şu tarafa doğru kaçtı gitti. Biraz daha ekipmanlarımı yenilemek, almak zorundayım. Umarım bulunur.